Firaz ve Nursema'nın mutlu bir ilişkisi olmasını istiyorum. Apo'nun öğrendikleriyle Ünal ailesine rezil olmasını isteyenler videomuzu beğenip yorumlar kısmında kendilerini göstermeyi unutmasınlar. Firaz'ın Nursema ile nikah kıyması herkesi gerçekten çok şaşırtacaktır ve Ünal ailesinde büyük bir kavga çıkacaktır. Nursema'nın yaptıkları annesi Pembe'yi çıldırtmış, babası Apo ise ipleri eline alamadığı için çok öfkelenmiştir. Ancak Apo karısını aldatıp Işıl'la ilişki yaşarken Nursema'nın durumundan habersiz kalmış ve bu durumdan hiç de memnun olmamıştır. Apo, Işıl'ın onu gerçekten sevdiğini sanır ve karısını aldatmanın çok da önemli bir şey olmadığını Kıvılcım'a vurgulamaya çalışır. Ancak Kıvılcım aynı hataların bir daha yaşanmaması için Işıl'ı sert bir dille uyaracaktır. Fakat Işıl bundan vazgeçmez. Onun asıl derdi Apo'nun serveti ve elde ettiği güçtür. Apo'yu bırakmaya hiç de niyetli değildir. Apo ise aşkından gözü kör olmuş bir şekilde Işıl'ın gerçek niyetini idrak edemeyecek ve bu da başına büyük belalar açacaktır. Diğer yandan Doğa ve Fatih'in ilişkisi durulmuştur. Doğa'nın yaptığı harcamalar herkesi rahatsız etmiştir. Ancak Doğa da bu konuda fazlasıyla abartmıştır. Böyle devam ederse Fatih'le olan ilişkisi sona erebilir. Üstelik Fatih'in Doğa'yı tekrar aldatma ihtimali de oldukça yüksektir. Doğa bunu öngörmeden Fatih'e böyle bir yaklaşım sergiliyor. Artık Fatih'e ilgisi yoktur. Tek ilgisi onun parasıdır. Bu durum Fatih'i de Doğa'dan soğutmaya yetecektir. Hatta Fatih, Doğa'ya sağladığı maddi desteği çekmeyi bile düşünebilir. Bu, Doğa'nın çok zoruna gidecek ve Fatih'le büyük bir kavgaya girişecektir. Ancak Pembe, oğlu Fatih'in artık kendi evinde ipleri eline alması gerektiğini düşünerek Doğa'ya söz geçirmesini ister. Yani Fatih, annesinin sözünden çıkmaz hale gelecektir, tıpkı eskisi gibi.